Birazdan Aslı İnandık bizimle birlikte olacak. Babasıyla ilgili tüm gerçekleri yalnızca bizim programımız açıklayacak.
Yıllar önce neden babasının öldüğünü söyledi ve neden şu an hayatta olduğunu kabul etti? Hepsini konuşacağız. Lütfen bizden ayrılmayın.
Zeynep'ciğim, istersen şimdi bu haftanın magazin programına şöyle bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş.
O zaman geri sayım başlasın. Bu hafta listemizin onuncu sırasında bakalım neler var, izliyoruz.
Aslıcığım sinirlenmiyoruz. Tamam mı? Hiç sinirlenmiyoruz. Sakin oluyoruz. Bak babanı falan canlı yayına bağlarlar. Öyle bir şey olursa da hiç tepki verme, kavga falan etmek yok. Tamam mı? Sakin oluyoruz.
Tamam hayatım, sakinim ben zaten. Sen sakin ol bence.
Yok canım ben de sakinim de ya. Ben. Aa.
Merhaba.
Selam.
Siz nereden çıktınız?
Ben e, Buse ile bir görüşmem vardı da onu hallettik.
Dicle sen?
Ben...
Bana yardıma geldi. Sizin burada olduğunuzu duyunca bir merhaba demek istedik. Hı. Ee, nasıl, nedir son durum?
Vallahi son durum hayırsız bir evlat olarak televizyonda boy göstereceğim. İzlemenizi tavsiye ediyorum.
Hiç öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey Aslı. Yok, halledeceğiz şimdi.
Hadi inşallah.
Günaydın Jülide.
Günaydın Gülün.
Herkes nerede?
Toplantı odasında.
Bu saatte.
Toplantı yok ama. Zeynep'le Enis'i izleyeceklermiş. Aslı Hanım canlı yayına katılıyor ya bugün.
Ha o şey bugün müydü?
Bugün. Hadi ben geçiyorum.
Dur çantamı koyup ben de geldim.
Tamam.
Yedi başlasın artık.
Ne oldu? Başladı mı?
Reklamlar bitmek üzere başlayacak şimdi. Gülün nerede?
Sizin odada haber verdim, gelecek şimdi.
Durun ben bir bakayım şuna. Gülün ne yapıyorsun?
Ay, Mor Günler senaryomu arıyorum ya. Niye Dicle'nin masasında benim Mor Günler senaryo?
Hadi gel başlıyor program, çabuk ol hadi.
Tamam geliyorum.
Hadi Gülün.
Tamam.
Aslıcığım hoş geldin kanlı canlı yayına.
Hoş buldum. Merhabalar.
Dün yaşananlardan sonra bir de seni dinlemek istedik. Yani e, bu olaylar hiçbir zaman göründüğü gibi olmuyor biliyorsun. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Muhakkak. Evet.
Mutlaka arkasında başka olaylar, başka hikayeler oluyor. Biz her şeyden önce belirtmek isteriz, yargısız infaz yapmıyoruz. Onu bir söyleyelim de.
Yani bugüne kadar hiç de yapmadık. Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Her zaman insanlara konuşma fırsatı verdik. Ee, dün de aradın, konuşmak istediğini, derdini anlatmak istediğini söyledin biliyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz bu arada bize güvendiğin için. Bir baştan alalım mı Aslı? Olaylar buraya nasıl geldi? Bize bir baştan anlatabilir misin?
Tabii.
Ee, öncelikle dün yayınlanan görüntüler beni çok üzdü. Oradan başlamak istiyorum. Ee, bence kim olursa olsun yürek parçalayan görüntüler gerçekten ve benim de yüreğim parçalandı. Yani buralara nasıl geldik diye soracak olursanız da ben babamı zaten kendimi bildim bileli görmüyordum. Hatta üç ay öncesine kadar babamın yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyordum.
Bir de bir mezarlık olayı var sanırım. Babanın mezarı diye başında ağladığım mezar.
Evet, öyle bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım.
Yani yalanlar, dolanlar, öyle bir ajitasyonlar filan.
Asla yapmamam gereken bir hataydı. Bu vesileyle hatta herkesten özür dilemek istiyorum bunun için ve hatamı kabul ediyorum.
Bekir'cim bir şey dinliyoruz be çocuğum. Ne olur bir sus.
Bekir abicim sen bize bir çay kahve mi getirsen acaba?
Ama öte yandan ben çok küçükken beni bırakıp gitmiş bir
Ay evet Bekir ya.
Emredersiniz Emrah Bey.
adam var ortada ve yirmi üç yıl boyunca kendi kızını arayıp sormamış bir adam.
Türk kahvesi.
Aslında galiba babam benim için zaten ölüydü. Ölmüştü benim için.
Yazık ya. Sinir oluyorum böyle adamlara. Ya madem bu kadar bencilsin, bakmayacaksın çocuğuna. Niye yapıyorsun o zaman? Hayır zorlayan mı var? Yok.
Al benden de o kadar.
Ya bazı insanlar neleri göze alıyor bir çocuk yapabilmek için ama bazıları da bak böyle kapının önüne koyup çekip gidiyor.
Peki hiç aramadı mı?
Yok. Hiç aramadı. Bir anda yok oldu ortadan. Annem büyüttü beni tek başına. Çok zorluklar çektik biz. Annem de ben de çok badireler atlattık. Hatta süründük desem yeri bir dönem ama e, çok sürmedi. E, hemen ayağa kalktık. Annem bir iş buldu, çalıştı, çabaladı. Yani bana tek başına baktı. Ki bu ne kadar zordur takdir edersiniz. Çok emek harcadı benim için. Okuttu beni, hiçbir şeyimi eksik etmedi. Gerçekten annemin hakkını nasıl öderim ben bilmiyorum. Bu kadar fedakar bir annenin hakkını nasıl öderim bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum buradan yine.
Çok zor.
Sen de o yüzden baban karşına çıkınca, senden yardım isteyince kabul etmedin.
Yok, asla öyle bir şey değil. Yani hatta yaşadığını bile bir iki ay önce öğrendiğim için e, konuşmak istedim babamla açıkçası. Yani yüzleşmek istedim babamla. Bizi neden terk edip gittin diye sormak istedim. Ama tabii gidip yaşadığı yeri görünce biraz üzüldüm. Eski bir ev, kırık dökük eşyalar, biraz üzüldüm.
Peki e, senden yardım istedi ama değil mi?
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Olmadı tabii Aslı. Ben senden niye yardım isteyeyim ha?
Aa!
Aa!
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Bakalım Aslı İnandak'ın babası iddialara ne yanıt verecek? Bizden ayrılmayın.
Ayıp ya, ayıp ya. Çınar bir şey söyler misin? Neden bana bir şey söylemeden çağırıyorsunuz siz babamı?
Enis'cim, Enis'cim bu yaptığın gerçekten çok ayıp. Hiç yakıştıramadım sana Enis.
Çınar geliyorum bir saniye.
Aa.
Kim bilir ne işler açacaklar kızın başına. Kesin babasını da habersiz çağırdılar.
Emrah'cığım, Çınar kaçın kurası. O işleri halledersen merak etme.
Ha Gül'in. Ya bana kurye gelecekti kanaldan. Gidip bir bakar mısın?
Bakarım Filiz Hanım da Dicle nerede acaba? Sabahtan beri yok ortalıklarda. Hasta falan mı?
Kıraç'la birlikte.
Yine mi? Niye?
Öyle gerekti. Sen gidip benim dediğimi yapar mısın lütfen?
Peki Filiz Hanım.
Ne- neden böyle bir şey? Nereden çıktı bu şimdi?
Niye geldin sen buraya? Hı? Onlar mı çağırdılar seni? Çekmeye devam et.
Onlar çağırdı tabii. Gerçekleri söylemeye geldim. Millet senin yalanlarını mı dinlesin burada?
Ha ben mi yalan söylüyorum? Gerçekten ben mi yalan söylüyorum? Yalan söyleyen sensin. Sen bizi bırakıp gitmedin mi ben daha bebeyken? Ha? Ortalıktan kaybolmadın mı bir anda? Ben Tekirdağ'da yaşlanmayacağım, İstanbul'a gidiyorum deyip gitmedin mi? Ha? Ortalıktan kaybolmadın mı sen?
Onca çaba, onca emek. Gel şimdi burada böyle kıymetin, değerin bilinmez.
Heh Gülün, yine kime veryansın ediyorsun? Hayırdır?
Dicle yok ortalarda. Feris Hanım'ın kargolarını toparlıyorum.
Dicle nerede?
Hiç sorma bana bunu Bekir abi şu an.
Annem bana sordu mu acaba? Hiç sordu mu çocuk istiyor muyum diye ha?
Ay yazıklar olsun sana ya.
Anneme sakın, sakın anneme bir şey söyleme.
Ayol bu adamın hiç utanması arlanması yok.
Bütün gün vır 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 başımın etini yer. Ne rahat verir, ne huzur verir. Ne yediğinden bir şey anlarsın, ne içtiğinden. Nalet, suratsız. Gel iki satır konuşalım dersin, konuşmaz.
Tamam. Annemi bırak bir kenara. Ben gelmedim mi senin kapına kadar? Ha? Kapına geldim. Tamam evet bir şeyler yaşandı dedim. Ama ben senin kızınım dedim. Gel çık bu evden dedim. Sana yeni bir ev tutalım dedim. Ama yok, senin derdin üzüm yemek değil. Senin derdin bağcıyı dövmek. Sonra da çıkıyorsun. Bakın ne kadar zor durumdayım. Bakın kızım bana nasıl bakmıyor. Niye yapıyorsun sen bunu baba? Niye yapıyorsun? Ha? Sen o görüntüleri çektirdin değil mi? Sen çektirdin. Senin, senin tek derdin beni rezil etmek çünkü. Senin tek derdin bana bana acı çektirmek.
Benim senin parana puluna falan ihtiyacım yok. Gelip bir gün hatırımı mı sordun benim?
Ben mi soracaktım senin hatırını? Be benim sormamı mı bekliyorsun gerçekten senin hatırını? Ben miyim seni bırakıp terk edip giden ya?
Soracaktın tabii, ben senin babanım be.
Şimdi mi geldi aklına ha? Babam oldun şimdi mi geldi aklına?
Ha, yeter be, yeter. Yakışıyor mu hiç?
Aa, Kıraç!
Bu kız sana yardım etmek için kapına kadar gelmedim. Ha, sana yardım eli uzatmadım.
Kıraç'ın ne işi var burada? Bana da bir şey söylemedi.
Zaten yıllarca babalık yapmamışsın, bırakmışsın insanları ortalık yerde. Neyin peşindesin sen?
Sen kimsin be, sana ne oluyor?
Yok efendim, ben kimseye muhtaç değilim. Ben kimseden yardım istemem. Benim böyle bir kızım yok. Ya kızcağız sana yardım eli uzatmış, kapına kadar gelmiş. Ne çıkıyorsun hala ortalıklara da yalanla dolanla kandırıyorsun insanları. Sanki Aslı'nın bir suçu varmış gibi. Bir çocuk babasız büyüyorsa bunun suçlusu babasıdır. O kadar.
Gitmeyecektin kardeşim. Ben gençliğimi yaşayacağım. Yaşamayacaksın. Senin bu hayatta evladından daha önemli ne derdin olabilir acaba? Olamaz.
Biliyor mu ki yayında olduğunu?
Ay hiç sanmıyorum.
Kıraç.